Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sevdiklerinize hediye fikirleri olarak değerlendirebileceğiniz kolay ve hızlı tığ işi amigurumi üzüm anahtarlık yapılışını anlatacağım. Umarım sizler için faydalı bir video olur. Anlatımını yapacağım üzüm anahtarlık desenlerinde üzümlerin farklı renk tonlarını uyarlayarak örebilirsiniz. Anahtarlığın yapılışında yüzde elli koton, yüzde elli akrilik, beş kattan oluşan orta kalınlıkta ipler kullanacağım. Bir adet anahtarlık klipsine ihtiyacımız olacak ve iki nokta yirmi milimetre ile anahtarlıkları öreceğiz. Desteğinizi göstermek adına kanalıma abone olarak videomu beğendiyseniz haydi vakit kaybetmeden anahtarlığın yapılışına başlayalım. Anahtarlığın yapılışına anahtarlık klipsini monte edecek kadar ip bıraktıktan sonra sihirli halka yaparak başlayalım. iki zincir, halkanın içerisine ikili trabzan yapalım. iki zincir, halkanın içerisine önce iki tane yarım trabzan yapalım. Daha sonra tığda bekleyen ilmeklerin hepsini birlikte kapatalım. iki zincir, halkanın içerisine aynı işlemi tekrar ederek önce iki tane yarım trabzan, daha sonra tığda bekleyen ilmeklerin hepsini birlikte kapatalım. Ve bu şekilde halkanın içerisine toplam on tane grup yapalım. Her grubun arasında da iki zincir yapalım. on tane grubu yaptıktan sonra iki zincir ve ilk desenin tepesine kayma dikişi yapalım. Bir zincir yaparak ipi keselim ve sihirli halkanın ipini sıkıştıralım. Üzüm için kullanmak istediğiniz ana renk ile devam edelim. Yapmış olduğumuz herhangi bir iki grup ortasından ipi sabitleyelim. üç zincir, aynı boşluğun içerisine beş tane ikili trabzandan oluşan zincir ile birlikte altı tane olmalı. Popcorn yapacağız.
Başlangıç zinciri ile birlikte toplam altı tane ikili trabzanı yaptıktan sonra ilk zincirin tepesine kayma dikişi yapalım ve popcorn'u oluşturalım. iki zincir, sonraki iki grup ortasına önce altı tane ikili trabzan yapalım. Birinci trabzanın tepesinden kayma dikişi yaparak popcorn'u oluşturalım. iki zincir ve sonraki zincir boşlukları ile alt sırada yaptığımız tüm zincir boşluklarına bu şekilde popcornlar yapacağız ve toplam on tane popcorn oluşturalım. Yan yana toplam on tane popcorn'u oluşturdum ve şimdi sihirli halkanın ipini sıkıştıralım. Deseni ilerletmeye devam etmeden önce burada anahtarlık klipsini monte edeceğiz arkadaşlar. Öncelikle arka taraftaki düğümlerin içerisinden sihirli halkanın ipini düğüm yaparak sabitleyelim. Ve bu ipi iç taraftan desenin dış yüzüne doğru çıkartalım. Şimdi anahtarlık klipsini takalım. Evet, anahtarlık klipsini taktık. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Ve onuncu popcorn'u yaptıktan sonra iki zincir yaparak ilk popcorn'un tepesine kayma dikişi yaparak sırayı tamamlayalım. İki popcorn arasına tekrar kayma dikişi yapalım. üç zincir, aynı boşluğun içerisine zincir ile birlikte toplam altı tane ikili trabzan yaparak popcorn oluşturalım.
İki zincir. Şimdi burada yapmış olduğumuz popcornlar arasındaki zincir boşluklarına yeniden popcorn yapmaya devam edeceğiz ve yan yana toplam dört tane popcorn oluşturalım. Sıranın başından itibaren yan yana dört tane popcorn'u oluşturdum ve burada bir zincir yapalım. Bir boşluk atlayarak tekrar yan yana dört tane popcorn oluşturalım. Bir boşluk atladıktan sonra yan yana toplam dört tane daha popcorn'u yaptıktan sonra bir zincir yapalım ve sıranın sonuna geldiğimiz zaman yine bir boşluk atlayarak ilk popcorn'un tepesine kayma dikişi yaparak sırayı tamamlayalım. Lila rengin birinci sırasında toplam on tane popcorn oluştururken ikinci sırasında popcorn sayısını sekize düşürdük ve her sırada iki popcorn azaltarak deseni tamamlayacağız arkadaşlar. iki desen ortasına tekrar kayma dikişi yapalım ve üç zincir yaptıktan sonra aynı boşluğun içerisine toplam altı trabzan olacak şekilde popcorn'u yapalım. iki zincir, bir alt sırada dört tane popcorn yaptıktan sonra bir boşluk atlamıştık. Lila rengin üçüncü sırasında ise yan yana üç tane popcorn yaptıktan sonra bir boşluk atlayacağız ve tekrar yan yana üç tane popcorn yaparak ilerleyeceğiz. Bu sıradaki popcorn sayısı toplam altı tane olmuş olacak. bir, iki, üç tane yan yana popcorn'u yaptıktan sonra bir zincir yapalım. Bakın bu iki popcorn arasına atlayalım. Bir boşluk yani. Tekrar yan yana üç tane popcorn desenini oluşturalım. Buradaki popcornlar arasında iki zincir yapacağız. Bir boşluk atladığımız noktalarda ise daima bir zincir yaparak devam edeceğiz. Şimdi yan yana bir, iki, üç tane popcorn'u oluşturalım. Son popcorn'u da yaptım ve bu sırada toplam altı tane popcorn'u oluşturmuş olduk. Bir boşluk atlayacağımız için bir zincir yapalım. Aradaki boşluğu atlayarak ilk yapmış olduğumuz desenin tepesine kayma dikişi yapalım. İki popcorn arasına tekrar kayma dikişi yapalım. Bu sırada ise iki tane yan yana popcorn yapacağız. Bir boşluk atlayacağız. Tekrar iki tane yan yana popcorn. Yani lila rengin dördüncü sırasında toplam dört tane popcorn oluşturmuş olacağız. Yan yana iki tane popcorn oluşturduk. Boşluk atlayacağımız için bir zincir. İki popcorn'un arasını atlayalım ve şimdi iki tane daha yan yana popcorn yapalım. bir, iki, üç, dördüncü popcorn'u yaptık ve sıranın sonuna geldiğimiz zaman boşluk atlayacağımız için bir zincir. İlk popcorn'un tepesine kayma dikişi yapalım. İki popcorn arasına tekrar kayma dikişi ve son sırada toplam iki tane popcorn yapacağız. Yani şu anki boşluğa bir tane popcorn, bir boşluk atlayacağız. Tekrar popcorn ve bir boşluk atlayarak kayma dikişi yapacağız. Birinci popcorn'u yaptıktan sonra boşluk atlayacağımız için bir zincir yapalım. İki popcorn arasını atlayalım ve sonraki boşluğun içerisine son popcorn'u yapalım.
Boşluk atlayacağımız için bir zincir. Bakın burada iki popcorn arasını atlamış oluyoruz. İlk yapmış olduğumuz popcorn'un tepesine kayma dikişi yapalım ve bir zincir yaptıktan sonra da ipi keselim. Evet, böylelikle üzüm desenini bu şekilde tamamlamış olduk. Bu ipi de böyle iç kısımdan gizleyebildiğimiz kadar gizleme işlemini yapalım. Çok kısa bir sürede bu şekilde hediye fikirleri olarak değerlendirebileceğiniz üzüm anahtarlığında tüm yapılış aşamalarını tamamlamış olduk arkadaşlar. Bu videoda anlatacaklarım bunlardan ibaretti. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sonraki eğitim videosunda görüşene dek lütfen kanalıma abone olarak videomu ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın.